Selamlar, Selens'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Şimdi bugün artık topladığımız o yardım parasından bu yardım kolilerini en efektif şekilde doldurup insanlara teslim edeceğiz.
İlk durağımız Migros oldu. Şimdi bir Migros'a gireceğiz. Fiyat araştırması yapacağız. Fiyat performans olarak hangisi bize en uygun olursa onu tercih edeceğiz. Hadi şimdi markete girelim. Giriş yapıyoruz. Hoppa. Selam. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar.
Şimdi ben bir kısım malzeme listesi yaptım.
Sizin mi gözükmemeniz gerekiyor?
Biraz kötü yazdım ama size göstereyim. Temel olarak olması gerekenler bence, bence bu elimdeki listedekiler temel olarak olması gerekenler. Şimdi hepsinin fiyatına bakacağız. Hadi gidelim.
<laughs> Niye duraksıyorsun?
Düşünüyorum. Sıvı yağ yazmışız. Bu sıvı yağın fiyatına bir bakalım.
Sıvı yağlar. bir litre mi iki litre mi bakacağız?
Bir litre bakalım.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Böyle bir kiloluk pirinç olarak. Migros'un kendi ürünü bunlar. on beş elli. Biri burgu.
Migros'un makarnası var mı?
Migros'un var. Bence bu fiyat olarak bunlar çok uygun. Ben diğer marketlere de baktığımda aşağı yukarı aynı oluyor ama yine de bir tık daha pahalı olabiliyor diğer marketler. Ve kalite olarak da düşmesini istiyorum. Migros'un kalitesini de çok seviyorum.
Tamam.
O kamera beni çekmiyor diye düşünüyorum.
Seni çekiyor.
Nasıl beni çekiyor?
Merak etme ya, yukarıdan çekmiyor mu? Biraz normal başlarız.
Başka ne yazdık?
Şey yazdık. Mercimek.
Mercimek de burada. Şimdi bak şöyle bir şey yapalım. Ben telefonumu alayım ya da kağıt kalem alayım.
Tamam.
Sıra sıra ne alacaksak hepsini yapalım. Bir koli ne kadar tutuyor ona bak. Bir litre süt koyalım. Burada bir tane de arpa şehriye koyalım. Tamam. Bir tane puding ekleyelim. Yani limonata ya da meyve suyu. İkisi daha şey olur. Çünkü çocuklar içecek. Şey, Çocuklu ailelere de verilir. Pudingi yazıyorum.
Tamam, şu ana kadar aldığın her şey benim sevdiğim ve onayladığım bir sistem oldu.
Puding, meyve suyu. Yalnız Mehmetciğim listen de Arapça yazısı gibi. Ne söylemek istiyorsun listen hakkında?
Listem, ya yazımın kötü olduğunu biliyorsun. Bunu bile bile üstüme gelme.
Tabii ki de. Şehzade.
Şey, şey alışverişi var ya.
Al bunu buradan. Koşun şuraya.
<laughs> Aynen.
At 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 at.
Şimdi öyle bir alışveriş yapacağım.
Ve işte ben. <laughs> Evet, hadi yağlardan başlayalım. Kaç araba olacak bakalım. Biz de böyle takip ediyoruz. Bu yağ şişesi neden boynunu bükmüş?
Bu fabrikadan öyle çıkmış galiba.
Şu.
Değiştireyim mi?
Gözükmüyor.
Değiştireyim mi?
Boynu bükükler.
Dursun ya. Hadi değiştireyim.
Yağ şişesinin boynu bükülmüş. Uyuyordu. Toprak mavi de uyanmış. Merhaba. <laughs> Hemen kafa kalkıyor.
yirmi beş kişiye tek tek ulaşacak bunlar.
Tuz. Bu arabamız hazır.
Çok tatlı değiller mi?
Çok mu tatlı?
Bak stickerlar da geldi.
Ama bu senin alışverişin değil biliyorsun değil mi?
Biliyorum canım. Gelmişken bakmak da mı yasak?
Ah kim uyanmış? Ne yaptın?
Tulumunu gördün mü sen askerdeyken?
Uyandın mı sen? Bu ne güzel bir yılbaşı tulumu.
Bir teyzesi ona.
Sen, sen yılbaşı tulumu mu giydin? Evet. İstife başlayalım ama önce kolileyelim.
Sevgili Mehmetçik, istihkakın bu kadardır.
Kahraman Mehmetçik, istikakın budur.
Kahraman Mehmet. Ya çok güzel şeyler aldık.
Çok güzel oldu alışverişimiz. Çok. İnşallah insanlar güle güle yerler.
İnşallah.
İnşallah keyifle yerler. Aileleriyle insanlar inşallah sağlıkla yerler.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Buradan yardım eden, bu yardım konserine katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ki varlar.
Allah razı olsun hepsinden. Onlar olmasa biz böyle bir yardımı yapamazdık.
Bence de. Eve gidince bunları torbalara koyacağız hepsini.
Alsam bir tane dudaklarından.
Bu arabalar zincirleme trafik kazası oldu bunlar.
Hadi gelin hep beraber dağıtalım.
Alo.
Alo. Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ben Mehmet öğretmen. Sevgi öğretmenden aldım numaranızı. İçinde temel gıda malzemeleri bulunan bir kolimiz var. Bunu size teslim etmek istiyoruz. Müsait misiniz?
Tamam. Tamam, müsait evet abim. Allah razı olsun sizden inşallah.
Amin amin inşallah. Ben sizden bir konum rica edebilir miyim?
Ee, inan abim e, konumu tam e, bilmiyorum ama Nisa Market'in tam yanındadır. Şey,
Bende bir adres var. Ben size adresi söyleyeyim. Adres doğruysa bana doğru der misiniz?
ha, tamam olur abim, Allah razı olsun.
İkinci, ikinci Sakarya Mahallesi.
Aynen evet ablacığım budur.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Tamam, biz bu adrese geliriz. Teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Amin inşallah. Hoşça kalın.
Sağ ol abi.
Güler Hanım'ı aramıştım. Ee, bir yardım kolimiz vardı. Adrese geldim ama binayı bilemedim. Kapının önüne inme şansınız var mı?
Tamam, tamam abicim.
Teşekkür ederim.
Hayat çok garip.
Sen bu mahallede büyüdün değil mi?
Evet. Sanki ben eski zamanda yaşıyormuşum. Eski küçük Şeyma'ymışım ama bana geleceği gösteriyorlarmış gibi. Tuhaf, garip duygular içerisindeyim. Mesela şu anda ben öğretmenimin öğrencilerine yardım yapıyorum. Ve bunlar benim eski mahallem.
Pardon, Güler Hanım mı?
Bu da tamam.
Sıradaki telefon görüşmesi ve adres. Merhabalar. Şöyle vereyim, çok ıslanmayın. Afiyetle tüketin inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne demek?
Bugün doğum günüydü.
Öyle mi?
Evet, ay çok sevindim.
Afiyetle tüketin. Hoşça kalın.
Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Efendim?
Seher Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ben Mehmet öğretmen. Ee, Sevgi Hocam'dan aldım numaranızı. Ee, bir yardım kolimiz var.
Hı hı.
Bunu size ulaştırmak istiyoruz. WhatsApp'tan bize konum gönderebilir misiniz müsaitseniz? Size ulaştıralım.
Hı hı, tamam, ben eve geçeceğim bir on beş yirmi dakikaya. Evde değilim ben de.
Tamam, biz sizden konum bekliyoruz. Geldiğinizde atarsınız, biz de ulaştırırız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Buyurun kardeşlerim. Afiyetle yiyin inşallah. Hoşçakalın. Amin inşallah. Yok bu abi. Afiyetle tüketin inşallah. Ne demek, ne demek. Babaannenin evine yardım getirdin.
Yağmurda nasıl uyuyor toprak mavi? Minnak.